Erkek taylar box için hazır. Beyaz bayrak havada, start verildi ve açık grup bir mücadele. Erkek tay deneme koşusu başladı. Değerli yarışseverler, önde kalabalık bir liderlik mücadelesi var. İç kulvardan 16 numaralı Red Orchestra rakiplerini bastırdı. Numarayı aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. İkincilikte 2 numaralı Berken'i izliyorum. Bariyer dibine dalan 1 numaralı Anadolu Aslanı oldu. Onların hemen dışında Ekürler 4 numaralı Burgas ve 13 numaralı Raşamon. Önlerde kendilerine yer bulmaya çalışıyor. Şimdi Ekürlerden 13 numaralı Raşamon. 1200 geçirirken ikinciliğe sokuldu. Öndeki 16 numaralı Red Orchestra'yı yakında tutmaya çalışıyor. 1,5-2 boy kadar geride üçüncülükte iç kulvarda 1 numaralı Anadolu Aslanı var. Hemen dışında gelmeye çalışan 6 numaralı Fiero Mio dördüncülüğe kadar sokuldu. 1 boy kadar geride ortada 17 numaralı Strong Legs var. Bariyer dibine yakın 7 numaralı Gülüm Osman'ı izliyorum. Hemen dışında 4 numaralı Burgas. Onların hemen dışında dolanan gelen 5 numaralı Compiler. Bu grubun 1,5-2 boy kadar gerisinde içeride 11 numaralı Megaloman var. Hemen dışında 12 numaralı Ontario. Onların dışında 10 numaralı Mambo Forever. 2 boy kadar geride iç kulvara yakın izlediğim isim 2 numara, 1 numaralı Anadolu Aslan hemen dışında 7 numaralı Gülüm Osman. 2,5 boy kadar geride 13 numaralı Raşamon. Onların dışında 8 numaralı hep birinci. 2 boy kadar geride iç kulvarda 18 numaralı Tordo Wings. Dışında 9 numaralı Kafkas Bey sırasıyla erkek tay deneme koşusunda düzlüğe çıkıldı. Şimdi yaptığı ataklarla öne gelen isim 1 numaralı Anadolu Aslanı oldu. Liderliği aldı. Farkı 2 boya kadar çıkardı. Gerilerden 4 numaralı Burgas'ın atakları var. Hemen içinde 7 numaralı Gülüm Osman'la birlikte ancak 1 numaralı Anadolu Aslanı son metrede lider geliyor. 200'ü lider geçiyor. Ekürlerden şimdi 4 numaralı Burgas ikinciliğe sokuldu. Hemen içinde 7 numaralı Gülüm Osman da var. İç kulvarda 1 numaralı Anadolu Aslanı lider. Pist ortasından 4 numaralı Burgas geliyor ancak 1 numaralı Anadolu Aslanı rakiplerin ataklarına karşılık vererek koşuyu kazanıyor. 7 numaralı Gülüm Osman, 14 numaralı Real Runner ikincilik için yakın halde çizgi geçtiler. Kararı baş hakemlere bıraktılar. 4 numaralı Burgas 4. oldu. 2 numaralı Berkense koşudan 5. olarak ayrıldı. Son koşu açık grup bir mücadele erkek tay deneme koşusunu Sayın Gün Emre İçer'in sahibi olduğu 1 numaralı Anadolu Aslanı jokeyi Mehmet Kaya ile kazandı.